Sandık Kokusu yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Karsu sonunda doğru yolu buldu. Artık kendi hayatına baksın diyenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Sandık Kokusu dizisi son bölümde sürpriz gelişmeler yaşandı. Karsu sonunda büyük bir karar aldı ve sonunda doğru yolu buldu. Artık çocuklarla ilgili mücadele etmekten pes etti. Aslında Reha'ya en büyük darbeyi de böyle vurdu. Çünkü Reha'nın aslında derdi çocuklar değil de Karsu'nun mutsuzluğuydu. Fakat Reha artık perişan olacak. Çünkü Karsu'nun mutlu olduğu, aşık olduğu günler artık başlayacak. Bora ise hepimize ters köşe yapacak. Bora asıl Karsu'ya aşık olacak ve ona güzel bir sürpriz yapacak. Hepimiz Atilla'nın dönüşünü beklesek de maalesef bu gerçekleşmeyecek. Yani Karsu ve Bora aşkı kısa sürede başlayacak. Bora'nın kısa sürede Karsu'ya hayran olacağını belirtelim. Ayça ise Karsu'ya karşı kıskançlıklarıyla ön plana çıkacak. Maalesef Ayça da Reha'ya yardım edecek ve Karsu ve Bora aşkını bozmak için her yolu deneyecek. Gülnaz ve Karsu birlikteliği ise dizimize damga vuracak. Onun dizimize renk katacağını belirtelim. Sandık Kokusu dizisi yeni bölüm analizimiz şimdilik bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.